Veriyor. 15.30'da TV100'de.
Türkiye'de hala aslında ciddi bir sorun var. İnanç aleminde de olduğu söylenebilir. Büyü ve aslında İslam'a göre yasaktır. Üstelik en çok bilinen ayetin, en çok söylenen ayetin açıklamasında da belirtilir. Allah için yalnız sana inanır, yalnız senden yardım dileriz. Ama buna rağmen büyüler, muskalar gider. Çok yoğundur. Diyarbakır'da iki kardeş bir hobi geliştirmişler ve Dicle Nehri'ne mıknatıs atıyorlar. Bol bol nal topluyorlar. Kelime anlamı gerçek anlamda nal toplamak. Sebep işte o inanış, batıl inanış, büyü.
Mahmut ve Mustafa Ak iki macera perest kardeş farklı bir işe imza attı. Boş günlerinde ellerindeki o büyük mıknatıslarla Diyarbakır'da bulunan nehirlere mıknatıs attı. Ancak karşılaştıkları ise çok ilginçti.
Kimi zaman anahtar buldular, kimi zamansa at nalı.
Her attıkları mıknatısa farklı şeyler geliyor ama çoğunlukla büyü ve dilek için kullanılan nallar ve anahtarlar. İşte şimdi Mustafa Ak mıknatısı attı ve dereden yine bir nal daha çıktı.
Mustafa ve Mahmut Ak kardeşler. İkisi de farklı sektörlerde çalışıyor. İki kardeşin en büyük hobisi ise oldukça ilginç. İzledikleri bir video sonrası nehir altında define bulmayı hedefleyen Ak kardeşler haftada 3 gün Dicle Nehri'ne gidiyor, aldıkları büyük mıknatısları nehrin dibine daldırıp geziyor.
Bir atnalı daha bulduk. Şöyle bu orijinal atnalı. Bunlar hepsi büyü. Bazılarında da yazısı silinmemiş, yenidir.
Ancak define yerine bol bol büyü buluyor.
İki macera perest kardeşin mıknatıslarına takılanlar da oldukça ilginç. Bu nal büyüleri ve anahtarlar, toplumda bilinen bu büyüler kara büyü olarak nitelendiriliyor ve sadece birkaçı, ancak onların çıkardıkları yüzlerce.
Sosyal medyada da büyük ilgi gören kardeşler büyü bulma işini vatandaşların huzuru için yaptıklarını söylüyor.
Büyüler bozuluyor, insanların hayatı kurtuluyor. Yani ne bileyim çok sıkıntılı şeyler anlatılması bile insanın tüylerini ürpertecek şeylerdir bunlar.
Evet, vatandaşın huzuru için Dicle Nehri'nden büyü çıkarma. Gerçekten hoş bir haberdi. Tebrik ediyoruz Canan Altıntaş'ı ve kameraman arkadaşımızı. İstanbul'da efendim üniversite